Merhaba. Evet, bu yaramazlar geceyi dışarıda geçirdiler. <laughs> Acıktılar. Acıkmasalar eve dönecekleri yok. Hemen almayacağım ama. Hemen almayacağım ama. Çünkü bizim şey biraz bir şeyler yesin diye bekliyorum. Garip. Koko, sen de yiyor musun? Ye kızım. Tamam şimdi. Garip bir karnını doyurmuş. Gel bakalım. Gel bakayım gel. <laughs> Evet. Geceyi sokakta geçirenler eve. Geceyi evde geçirenler sokağa. Sabahın 6 saat 6'ya geliyor. Evet, değişmedi. Gitsinler gelsinler bakalım. Evet. Sana dokunmayacağım Maya. Sen biraz dinlen. Diğerleri karnlarını bir doyursun. Ah. Hadi bakalım. Ciğer bulamadığım için salam doğrayıp verdim. Oh. Evet, şimdi programı değiştirip yıkamaya devam edelim. Evet. Sen orada ne arıyorsun? Gel bakayım gel. Gel. Gel buraya gel. Ne çok seviyorsunuz. Ne çok seviyorsunuz böyle bir yerlere girmeyi. Oh. Hadi bakalım. Hadi. Buna bir şeyler de ekleyelim. Yine bu şekilde şey yapalım. Yine bu şekilde başlayalım. Ha, ne eklenir? Yoruldum. Harbi yoruldum. Evet. Ne oldu Koko? Elinden mi aldım mamayı? Bak vermem onu, ye.
İstesem de veremem, işe gittiğimde uzun süre aç kalacaklar. Neyse, dünden bayağı bir yediler. Girdiler çıktılar. Miyav dediler. Miyav dediklerinde onlara mama verdik. Hadi bakalım. Hadi gez bakalım. Buna da ihtiyacınız var. Oh. Bardağımızı ne yapmışız? Şimdi acil koluyla yıkanabilecek ne varsa bir şeyler bulup atmamız lazım şimdi. Dert olan şeyleri aradan çıkartıyoruz diyelim. Oh, bunlar değil. Pamuklu. Acaba pantolonu da atsak mı? Kaç derecede yıkayacağını bilmiyorum ki. Neyse bakarız. Yok, pantolonu atmayalım ama. Evet. Ah. Evet. Ne yıkanabilir başka? Şurada birkaç tane kazağım vardı. Üst üste birer kez giyildi. Oh. Hadi bakalım. Evet. Kızım ne yapıyorsun orada? Ben <laughs> bir şey görmeyin böyle. Benim karıştırdığım bir şey görmeyin. Hemen dalıyorsunuz. Her eşek kafalı. Bebişlerin de yok artık. Bebişlerin de yok artık. Evet. Belki ya onların hayatı ya benim hayatım deyip verdiği bir karardı. Çok ama çok zayıflamıştı. Oh. Yapacak bir şey yok. Bebişleri kaybettikten sonra geriye dönüp bunu Hayır, kedinin ölümü kadar acı veren, rahatsızlık veren bir şey yok. Bakın bu tarafını sevmiyorum işte. Hadi hastalıklarıyla falan uğraşılıyor. Ama ölümleri gerçekten gerçekten yenilir yutulur değil. Ölümleri gerçekten yenilir yutulur gibi değil. Bu tamam. Haydi bakalım. Ah, garip garip verdim. Tavuk göğsünü yemedi. Gelip salam yiyor. Diğerleri de salam yemiyor. Yapacak bir şey yok. Biri diğerlerine göre ters davranıyor her zaman. Evet. Kahvemizin suyunu koyalım. Güne başlamış olalım. Güne. Maya yedim bitirdim. Maya diyorum. Akalın yedim bitirdin mi tavuk göğsünü? Aferin kızım. Aferin kızım. <laughs> Koko yemezken sen hallettin. Hadi bakalım. Biraz kuru mamam var. Giderken kuru mamayı da bırakırım. Aç kalmazlar ama bir damak zevki de yaşamayabilirler. Evet. Oğlum. Evet. Toprak suyunu alınca bitkiler adam boyu oldu neredeyse. Bu beni hep şaşırttı. Demek ki bu ülke biraz yağış alsa, biraz daha fazla yağış alsa İnanılmaz bereketli topraklarımız olur. Yeterince yağmur almadığı için kurak geçiyor artık. Evet. Evet, bütün mesele bu. Bütün mesele bu. Bugünlük burada bırakacağım. Oh. <laughs> Kendinize iyi bakın. Ne yapıyor bunlar? Bir şey bulmuş yiyor. Evet, kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere, hoşça kalın. Seni uyuşuk şey seni. <laughs> Arada bir sevgi gösterisi yapmasan. Neyse, seni de yaşatacağız. Heh. Seni de yaşatacağız çirkin kedim benim.